Taraklı'da Beyhan ailesine ait barakada çıkan yangında aile kendilerini son anda kurtarırken baraka tamamen kül oldu. Murat Diri'nin haberi. Taraklı ilçesinde 5 kişilik Beyhan ailesinin yaşadığı baraka henüz belirlenemeyen bir nedenle yanarak kullanılamaz hale geldi. Edinilen bilgilere göre Taraklı ilçesi Yenidoğan mahallesinde Ahmet Beyhan'a ait barakada yangın çıktı. Aile fertleri kendilerini son anda kurtarırken kısa sürede büyüyen yangına ilk olarak çevredeki vatandaşlar, daha sonra Taraklı Belediyesi itfaiye ekipleri müdahale etti. Yangında baraka ve içindeki eşyalar tamamen yanarak kullanılamaz hale geldi. Ahmet Beyhan sabah işten eve geldiğini belirterek üzerimi değiştirip yatağa yattım. Yanık kokusu duydum. Birden alevler içinde kaldık. Eşimi uyandırdım ve çocukları kucaklayıp kendimizi dışarıya attık. Hiçbir şey kurtaramadım. Biraz birikmiş param ve kredi kartım vardı. Her şeyim kül oldu.